Artık depremden korkmamıza gerek kalmadı. Özhaseki o büyük planı açıkladı. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan yine Finlandiya'ya seslendi. Uzaktan kumandalı yargıç olmaz. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un suratına bir süre baktığınızda sizin de adalete duyduğunuz güven yükselmiyor mu? AK Partili Leyla Şahin Usta kimsenin cesaret edemediği o gerçeği söyledi. AK Parti'den önce traktör yoktu. Saadet Partisi Milletvekili Hasan Bitmez'in vefatı Erdoğan'ı öyle üzdü, öyle üzdü ki çok üzdü. Cesaretin bedeli bu olmamalı. Hakan Şükür tarafından Twitter'da hedef gösterildim. Evet, tarafından. Daron Acemoğlu Türkiye'nin şahlanışından bir haber. Türkiye çökebilir diyor. Güney Kore'de öğrencilerin 90 saniyesini gasp ettiler. Büyük skandal. Türkiye'nin kadim dostu Birleşik Arap Emirlikleri İzmir Limanı'nın işletmesini devralıyor. Akıntıya karşı kürek çeken program Uyurgezer başlıyor. Türkiye bir deprem ülkesi. Hepimiz bunun farkındayız ve bu gerçekle beraber yaşıyoruz. Hepimiz son derece dikkatliyiz. Hem devletimiz, hükümetimiz hem de bütün yerel yönetimler, bütün sorumlular üzerine düşeni gayet güzel harfiyen yerine getiriyorlar ama Türkiye bir deprem ülkesi olduğu için yer yer asrın felaketleri yaşanıyor ve maalesef alınan bütün önlemlere rağmen, bütün deprem hazırlıklarına rağmen acı olaylar da yaşanmıyor değil sevgili izleyenler. Ama deprem olduktan sonra hiçbirimiz hükümetimizi suçlamıyoruz. Nasıl suçlayalım ki? Her şeyi yapıyorlar, ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar ama bir şey eksik kalmıştı sevgili izleyenler. Bir türlü onu yapamamışlardı. Ama Bakan Özhaseki o önemli açıklamayı yaptı. Deprem konusunda hiçbir endişeniz kalmasın. Rahat rahat evlerinize girin, apartmanlarınıza girin, bodrum katları falan fark etmez. Rahat rahat artık yaşayabilirsiniz. Çünkü hükümetimiz bundan sonra fay hatlarının üzerine bina yapılmasına izin vermeyecekmiş. Evet, bu çok cesurca bir adım sevgili izleyenler. Bu çok korkusuzca bir adım. 21 yılın sonunda AK Parti bu adımı atabilecek güce erişti nihayet. Şimdi 21 yıldır niye atamıyor? Çünkü sürekli milli iradenin üzerinde tehditler vardı. Sürekli beka sorunları yaşıyorduk. Sürekli ülkemiz ekonomik kurtuluş savaşı veriyordu, psikolojik kurtuluş savaşı veriyordu, antropolojik kurtuluş savaşı veriyordu. Sürekli bir kurtuluş savaşı içindeydik. O yüzden fay hatlarının üzerine bina yapılmaması, dere yataklarına bina yapılmaması gibi o cesur adımlar atılamıyordu. Ama nihayet Türkiye bir nefes aldı, bir kendine geldi. Bir de Lozan'ın gizli maddeleri yürürlükten kalkınca Artık fay hatlarının üzerine bina yapılmasına hükümetimiz izin vermeyecekmiş sevgili izleyenler. O karanlık güçler, o gizli güçler, o Allah'ın belası güçler, o fay hatlarının üzerine, dere yataklarına, yapılaşmaya uygun olmayan yerlere, bilim insanlarının, mimarların, mühendislerin itirazlarına rağmen çevreyi katlederek sırf rant için oralara bina yapanlar her kimse, onların Allah bin belasını versin tabii öncelikle. Ama artık onların devri bitti. Artık fay hatlarına bina yapılmayacakmış sevgili izleyenler. Peki daha önce fay hattına yapılan binalarda oturan insanlar, onlar bir şey olmaz. Sonuçta artık bu karar alındıktan sonra hani deprem olsa bile sonuçta Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan yine adaletin öneminden bahsetti. Hem de öyle güzel bahsetti ki. Bazen Zühtü Arslan'a baktığınızda siz de üzülmüyor musunuz? Ya şu adamın eline şöyle yargısı iflas etmiş, adaleti çökmüş, yargıya duyulan güven dibe vurmuş bir ülke verseler de oranın adaletini bir düzelse demiyor musunuz siz de? Türkiye gibi bir ülkede adam sürekli adaletin öneminden bahsediyor da biz anlamıyoruz. Çünkü Türkiye ile alakası yok söylediklerinin. En son demiş ki uzaktan kumandalı yargıç olmaz, uzaktan kumandalı yargı olmaz demiş yani. Böyle şey mi olur demiş. Kime diyor bunu? Tabii ki Finlandiya'ya söylüyor. Zavallı Finlandiya. Oralarda böyle durumlar var. Ya Finlandiya'ya da sesleniyorum. Madem hukuki durumunuz çok kötü, ya Zühtü Arslan'ı davet edin, bir gelsin 3-5 ayda bir dip köşe bir temizlesin, ülkenin adaletini düzeltsin ya. Çünkü sevgili izleyenler bakın, yargıçlar kararlarıyla konuşurlar. Hakimler kararlarıyla konuşurlar. Hakimlerin böyle konuşmalar yapmasına gerek yoktur. Önlerine bir dosya gelir, bir dava gelir ya da anayasanın çiğnendiğini görürler ya da demokrasinin katledileceğini önceden görürler ve ta en başta en doğru adım atarlar, bir duruş gösterirler ve o ülkede adaletin çökmesine onlar mani olurlar. Ben ne yapayım, siz ne yapacaksınız sevgili izleyenler? Yargıçların yapacakları şeyler bunlar. İşte Zühtü Arslan'ın önüne hiç böyle fırsatlar çıkmadı. Türkiye'de hiç anayasa çiğnenmedi. Türkiye'de hiç yargı bağımsızlığına müdahale edilmedi. O da ne yapsın? İşte böyle hobi olarak böyle konuşmalar yapmak zorunda kalıyor. Ama yine de ona şöyle bir baktığımızda içimiz bir ferahlıyor değil mi? İyi diyoruz ya, iyi. Anayasa Mahkemesi Başkanımız anayasayı çiğnettirmez diyoruz. Evet, sağ olsun. Bazen yargıya duyduğumuz güven azalır gibi oluyor. İnsanız işte. Ülkemizde yargı sistemi ne kadar mükemmel de olsa insanız. Acaba bazı sorunlar mı oluyor diyoruz. İşte duyuyoruz bazı hakimlerin, savcıların işte rüşvet aldıklarını, geçimlerini sağlamak için alın teriyle, el emeğiyle rüşvet alarak geçimlerini sağladıkları falan haberlerini görüyoruz. Bu bizi bazen endişelendiriyor olabilir ama öyle bir şey yaşarsanız, yargıya duyduğunuz güven azalır gibi olursa lütfen Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un fotoğrafına şöyle birkaç dakika bir dikkatlice bir bakın. Yargıya duyduğunuz güven artsın. Bu yetmezse üstüne Bekir Bozdağ koyun, ona biraz bakın. O yetmezse Abdülhamit Gül'ü koyun, ona bakın. Bakın birazcık yargıya duyduğunuz güven artsın sevgili izleyenler. Çünkü olay kafada bitiyor. Olay tamamen psikolojik. Şimdi Yılmaz Tunç demiş ki Türkiye'nin yargıçları, hakimleri, savcıları, yargı mensupları artık demiş. Bakın artık yerli ve milli bir duruş gösteriyorlar demiş. Yerli ve milli bir mücadele veriyorlar demiş. Yargıya duyulan güveni azaltmak için oluşturulmaya çalışılan o algı operasyonlarının tamamı çöpe gidecektir demiş. Evet, daha ne desin bu adam sevgili izleyenler? Artık dediğine göre, bir milat çizdiğine göre o tarihten sonra bütün hakimler, savcılar, sonuçta bunlar öyle kolay hakim savcı olmuyorlar sevgili izleyenler. Kılı kırk yararak en adili, adi değil neydi? En adillerini seçerekten oraya koydukları için diyor ki artık diyor bundan sonra diyor bundan itibaren diyor yani öyle diyor. Yargıya duyduğumuz güven bir anda tavan yapıyor. Tabuları yıkmak cesur insanların işidir. İşte tabuları yıkan, yıkabilecek cesarette bir insan. Leyla Şahin Usta. Her açıklamasıyla bir tabuyu yıkıyor sevgili izleyenler. Adeta eline bir balta almış, habire put deviriyor. Habire put deviriyor. Yine çok önemli, çok cesur bir açıklama yaptı. Dedi ki AK Parti'den önce traktör yoktu dedi. Evet, bu gerçeği birinin söylemesi gerekiyordu sevgili izleyenler. 2002'den önce biz Çukurovalıyız, biz Adanalıyız. Ellerimizle kazıyorduk toprakları. Evet, 2002'ye kadar Adana'nın her tarafında çiftçiler öküzlerle, sapanlarla tarlaları sürüyorlar. Öküzü olmayanlar kendileri sapanlara kafalarını takıyorlar ve böylece tarlaları sürüyorduk. Ne patos vardı, ne biçer döver vardı, ne traktör vardı. Biz neler çektik sevgili izleyenler. Tabii ülkenin tarımı öyle zor gelişti ki kazmayla, kürekle ellerimiz şişe şişe öyle tarım yapmaya çalışıyorduk. Evet, ama Leyla Şahin Usta'nın da dediği gibi 2002'den sonra nasıl olduysa traktör bir anda Türkiye'ye geldi ki belki de şunun da etkisi olabilir. Çünkü AK Parti'den önce sevgili izleyenler tekerlek de yoktu. Tekerlek de icat edilmemişti. İnsanlık büyük bir arayıştaydı. İnsanlık büyük bir boşluktaydı. Ya diyorlar yapmışlar, makineyi yapmışlar. Arabayı yapmışlar, gitmiyor diyorlar, bir şey eksik. Arkadaşlar bu arabanın hareket edebilmesi için, bu trenin hareket edebilmesi için, bu traktör dediğiniz şeyin tarlanın içinde hareket edebilmesi için bir şey lazım. Ama insanlık bunu bir türlü bulamamıştı. Ta ki AK Parti kurulana kadar. AK Parti iktidara gelir gelmez sen şak diye tekerleği icat et. Üstüne şak ateşi bul. Onun üstüne şak petrolü çıkar. Sonra bir anda traktörler, biçer döverler, tarım aletleri girince hakikaten yani dünyanın çehresini değiştirdiler. Tabii şimdi Leyla Şahin Usta bunları peyderpey söylüyor. Çünkü toplum buna hazır değil. Çünkü dünya buna hazır değil. İnsanları bu derin uykudan uyandırmak öyle kolay değil. Çünkü ters tepki verebilirler. Evet. O yüzden o uyurgezerliğin geçmesi lazım. O uyurgezerliği geçirebilmek için de böyle bilinçli, böyle akıllı, böyle mantıklı, paçalarından mantık akan insanlar gerekiyor sevgili izleyenler. Leyla Şahin Usta da AK Parti'nin mantığıdır.
Evet, nasıl ki Özlem Zengin AK Parti'nin vicdanıysa Leyla Şahin Usta da AK Parti'nin mantığıdır. Biz her zaman politikacıların söyledikleri üzerinden, yaptıkları üzerinden yorumlar yapıyoruz ama bazen de söylemedikleri, yapmadıkları üzerinden yorum yapmamız gerekiyor sevgili izleyenler. Geçtiğimiz hafta Millet Meclisi'nde bir milletvekili maalesef kalp krizi geçirdi ve hayatını kaybetti. Saadet Partisi milletvekili Hasan Bitmez'in vefatı tabii ki Saadet Partisi'ni çok üzdü. Tabii ki ailesini, sevenlerini çok üzdü ama belki de onlardan çok AK Parti'yi üzdü. AK Parti sıralarından üzüntü nidaları yükseldi biliyorsunuz. Derin bir üzüntü nidası yükseldi ki hepimiz hafızalarımıza kaydettik o yükselen cümleleri, o yükselen sesleri. Onların dışında hiçbirimizin dikkatini çekmeyen bir gerçek var. Buna en çok üzülen insan tabii ki Türkiye'nin en merhametli insanı Recep Tayyip Erdoğan. Düşünün, milli iradenin en önemli temsilcisi, milli iradenin tecelli ettiği mecliste bir milletvekili kürsüde vefat ediyor ve günlerdir bunun hakkında tek kelime açıklama yapamıyor, tek bir tweet atıp başsağlığı dileyemiyor. Ben baktım sevgili izleyenler, takip ettim. Ne kadar üzüldüğünü anlamak için. Bakın mesela Kuveyt Emiri vefat etmiş. Hemen onun hakkında bir taziye mesajı yayınlamış. Ama geçen bunca zamana rağmen Hasan Bitmez hakkında tek kelime bir taziye mesajı yayınlayamamış. O kadar üzülmüş. O kadar üzülmüş ki taziye mesajı bile yayınlayamıyor. Onu kaybettiğine inanamıyor. Evet, onu kaybettiğine bir türlü ikna olamıyor ve bir taziye mesajı bile yayınlayamayacak kadar çok üzülmüş sevgili izleyenler. Beni ne zamandır takip ediyorsunuz bilmiyorum ama şunu fark etmişsinizdir. Ben kendim için hiç kimseden bir şey istemem. Yani kanalıma abone olur musunuz, videomu beğenir misiniz, yorum yazar mısınız, bu videoyu paylaşır mısınız bile demem. Akışına bırakırım. Akışına bırakırım. Ben Anadolu irfanına güvenen bir insanım çünkü. Ama öyle bir şey yaşandı ki artık bundan size bahsetmem gerekiyor. Sizden destek istiyorum sevgili izleyenler. Çünkü ben bir cesaret gösterdim. Dün bir cesaret gösterdim. Akıntıya karşı kürek çektim ve ateşten bir gömlek giydim. Uzun boylu forvet olarak bahsettiğimiz, neden adını söyleyemiyoruz? Çünkü adamdan korkuyoruz. En yakın arkadaşları, eski dostları, yıllarca beraber forma giydiği insanlar bile adını söylemekten korkuyorlar. Öyle tehlikeli bir insan. Hakan Şükür. Ben dün adını söyledim. Söyledim ama başıma gelmeyen kalmadı. Twitter'da bizzat Hakan Şükür tarafından hedef gösterildim. Ve maalesef kendimi yapayalnız buldum. Nerede benim takipçilerim, nerede benim abonelerim? Ben gözümü budaktan esirgemiyorsam, ben tekmeye kafa atıyorsam bir zahmet insanların da küçücük bir desteğini görmek, bunu beklemek en doğal hakkım değil mi? Ama maalesef ismini söylemeye korktuğumuz, hatta düşünün Fatih Terim yıllarca hocalığını yaptı Hakan Şükür'ün. Kendi belgeseli yayınlandı Netflix'te, Hakan Şükür'ü koyamadı belgesele. Hakan Şükür'den o kadar korkuyor. Televizyonda yorumcular, spor yorumcuları adını söylemeye korkuyorlar. Çünkü Hakan Şükür bu sağa solu belli olmaz. Adam hava toplarında iyi. Yükselip çakarsa ne yapacağız? Ben dün sadece sordum. Dedim ki Dünya Kupası tarihinin en hızlı golcüsü olduğu iddia ediliyor. Sadece sordum. Var mı bir kayıt dedim. Milli takımın en çok gol atan oyuncusu olduğu iddia ediliyor. Var mı bir kayıt dedim.
Ben ihtiyatla yaklaşalım dedim. Bunlar teyide muhtaç bilgiler dedim. Galatasaray'ın işte en çok gol atan oyuncusuymuş. Türkiye liglerinin en çok gol atan oyuncusuymuş. Tamam iyi güzel hoş da var mı bir kayıt dedim. Bir de ne göreyim? Twitter'da Hakan Şükür tarafından hedef gösteriliyorum. Ve yapayalnız bırakılıyorum. Ve örseleniyorum. Ve linçleniyorum. Ama maalesef siz de hiç arkamda durmadınız. Tabii ki sizi de yargılamıyorum. Herkesin kendi hayatı var, çoluğu çocuğu var, ailesi var. Yani herkes kendini düşünmek zorunda, herkes kendini kurtarmak zorunda. Ama herkes kendini kurtardı. Olan bana oldu sevgili izleyenler. Diyorlar ki Hakan Şükür havada asılı kalan forvetmiş. Peki soruyorum size. Havada asılı kalmak futbol oyun kuralları içerisinde bir şey mi? Havada asılı kalmak nedir? Bunu rakip takıma ne kadar büyük bir saygısızlık, rakip kaleciye ne kadar büyük bir saygısızlık olduğunu hiç kimse düşünmüyor mu? Sportmenlik dışı bir hareket olduğunu düşünmüyor mu bu hareketin? Hiç kimse bunu konuşmuyor. Bu maçı çocuklar da izliyor. Sen nasıl havada asılı kalıyorsun diyen hiç kimse yok. Sırf ben bunu diyebildiğim için başıma bunlar geliyor. Ama yapacak bir şey yok sevgili izleyenler. Maalesef cesaretin bedeli de bu. Bu. Ben 1.75 boyunda adamım. Ne yapacağım şimdi? Bu kadar uzun boylu ve hava toplarında iyi olan bir forvete karşı. Üstelik pres de yapıyor. İyi de pres yapıyor. Gördüm Twitter'da yaptı bana presi. Tek başına 3 adam eksiltti. 2 kişi yardıma gelmişti bana. Onları da eksiltti gittik. Daron Acemoğlu hangi ülkede yaşıyor, hangi dünyada yaşıyor bilmiyorum. Ama kendisi dünyaca ünlü bir ekonomistmiş, bir bilim insanıymış. Matematikten, sayılardan, verilerden, istatistiklerden anlayan bir insan anladığım kadarıyla. Tabii benimle boy ölçüşebilir mi? Benim ekonomistliğimle onun ekonomistliğini kıyaslamalı mıyız bilmiyorum. Onu da sizin takdirinize bırakıyorum. Ama diyor ki Türkiye bir çöküşe doğru gidiyor diyor. Türkiye'de gençler umutsuz diyor. İzlenen politikalar gençleri umutsuzluğa sürüklüyor ve gençler ülkeyi terk ediyorlar diyor. Zeki gençler, başarılı gençler. Ne kadar yanlış bir bakış açısı. Ne kadar negatif bir bakış açısı. Hiç şu açıdan bakmıyor. Türkiye dünyanın doktor ihtiyacını karşılayan bir ülkeye dönüşmüştür demiyor. Türkiye Avrupa'nın mühendis ihtiyacını karşılayan bir ülkeye dönüşmüştür demiyor. Bugün Almanya'da hangi hastaneye giderseniz gidin Türkiye'den son 3-5 yılda gelmiş doktorları görüyorsunuz. Almanca konuşmak zorunda kalmıyorsunuz. Oturup Türkçe derdinizi anlatabiliyorsunuz. Bu ne kadar güzel bir şey biliyor musunuz ya? Biz Almanya'nın doktor ihtiyacını karşılıyoruz şu anda. Hiç bu açıdan bakmıyor. Eskiden Türkiye'nin kendi hastanelerinde doktor yoktu ama şimdi İsviçre'ye git Türk doktor bulursun. İsveç'e git Türk doktor bulursun. Finlandiya. Orada insanlar doktorsuz mu kalsın Finlandiya'nın köylerinde, sağlık ocaklarında? Türkiye'nin şahlanışını çok yanlış anlamış, maalesef dünyadan haberi olmayan bir bilim insanı var karşımızda. Tabii şahlanırken takla atıyorsun ya, o bizi tepesi aşağı görüyor. Bakış açısına göre değişiyor her şey. Üzüldüm. Peki ya Güney Kore'de öğrencilerin maruz kaldığı şu haksızlığa ne diyeceksiniz? Bu haksızlığı duyunca buna nasıl dayanacaksınız sevgili izleyenler? Siz de öğrenci oldunuz. Belki hala öğrenci olanlar var aranızda. Belki çocuklarınız öğrenci. Güney Kore'deki çocukların başına gelen bu korkunç olay sizin başınıza gelse ne yapardınız?
Güney Kore'de 39 öğrenci hükümete dava açmış sevgili izleyenler. Devlete dava açmışlar. Tazminat davası. Ve her biri 15.400 dolar tazminat istiyorlarmış. Neden biliyor musunuz? Çünkü girdikleri üniversite sınavı 90 saniye erken bitirilmiş yanlışlıkla. Çocukların 90 saniyesini gasp etmişler, 90 saniyesini çalmışlar. Siz böyle büyük bir skandalın Türkiye'de yaşandığını düşünebiliyor musunuz? Düşünsenize yani. Bugün öğrencilerin 90 saniyesini çalan yarın öğrencilerin sorularını çalar. Yarın öğrencilerin girdiği sınavı toptan iptal eder. Öğrenciler girdiği sınavlarda bir bakarlar ki soruların bir sürüsü yanlış. Bir bakarlar ki sorular daha önceden başkalarına verilmiş. Hatta bir bakarlar ki birinci oldukları, çok başarılı oldukları sınavlardan çıkarlar giderler, mülakatta 10 saniyede eleni verirler. Öğrencilerin ömrünü gasp eder Güney Kore böyle durmazsa. Evet, sınav 90 saniye erken bitirildiği için öğrenciler dava açmışlar. Demişler ki bizim bir yılımızı çaldınız. Herhalde böyle bir skandal Türkiye'de olsaydı Milli Eğitim Bakanı bütün bürokratlarıyla beraber istifa ederdi. Onunla kalmaz Bilal Erdoğan da istifa ederdi. Ve güzel ülkemiz Türkiye dünyadan yatırım çekmeye devam ediyor. Ekonomik şahlanışımız herkesi çok etkiliyor ve dünyanın en medeni ülkelerinden, en demokrat ülkelerinden birisi olan Birleşik Arap Emirlikleri de geliyor ve şu anda Varlık Fonu'nun idaresinde olan İzmir Limanı'nın yönetimini devralıyor. Ve bu sevindirici haber yerli ve milli bir gazete olan Yeni Şafak'ın manşetinden böyle bir yanlışlık olmuş galiba. Manşette küçük bir hata var gibi. Herhalde gazete baskıya giderken küçük bir şey olmuş. Hata olmuş, harfler kaydırılmış, yanlış kelime, belki otomatik düzeltme falan olmuştur sevgili izleyenler. Hani Birleşik Arap Emirlikleri 15 Temmuz'un finansörüydü normalde biliyorsunuz. Ama ne oldu? Hatalarını anladılar. Bir daha Türkiye üzerinde böyle oyunlar oynamasınlar ve bir daha Türkiye'de bir darbe girişimini finanse etmesinler diye onlara en ağır yaptırımı uyguluyoruz. İzmir Limanı'nın yönetimini. Bu da büyüklüktür sevgili izleyenler. Bu da büyüklüktür. Büyük devlet olmak böyle bir şeydir. Dün gelirler senin ülkendeki bir darbe girişimini finanse ederler. Sonra sen o kadar büyük bir devletsindir ki gelirsin, geleceksiniz, bu limanı siz işleteceksiniz ulan dersin. Onlar da işletirler. Sevgili izleyenler, Uyur Gezer'den bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.